Hiç daha önce kendi online işinizi kurmayı ya da ek gelir elde etmeyi düşündüğünüz ama ne yapacağınız ya da nereden başlayacağınız hakkında kafanızın karıştığı oldu mu? Bu videoda sizlere potansiyel olarak ayda on bin dolar ve daha fazlasını kazandırabilecek yedi iş modelini anlatıyor olacağım. Muhtemelen birçoğunuz internetten ya da karşınıza çıkan reklamlardan ya da çevrenizden online para kazanmanızı sağlayacak işler hakkında birçok şey duydunuz. Fakat eğer daha önce bu işler hakkında hiçbir deneyimi olmayan ve tamamen başlangıç seviyesinde biriyseniz bu duyduğunuz iş fikirleri ilgi çekici olabileceği kadar kafa karıştırıcı da olabilir. Bu yüzden her ne kadar bu tarz işleri yapmak istiyor olsanız da nereden başlayacağınızdan emin olamayabilirsiniz, yatırım risklerini göze alamayabilirsiniz ve sonuç olarak da zamanınızı ve emeğinizi harcamayıp bu işler sizin için ilgi çekiciliğiyle birlikte uzakta kalmaya devam edebilir. Bu videoda da sizlere ben benim daha önce deneyimlediğim ya da bana hali hazırda para kazandıran ya da bu dönemde yapılmasını mantıklı bulduğum yedi farklı iş modelinden bahsedeceğim. Benim de keşke başlangıçta böyle bir rehberim, bir yol haritam olsaydı diyebileceğim bir içerik hazırladım ki böylelikle sizin de hem bu işler hakkında daha fazla fikriniz olsun hem de eğer arasında yapmayı düşündüğünüz işler olursa da kafa karışıklığını ortadan kaldırabilin. Birinci iş modeli e ticaret. Ben bu iş modellerini açıklarken önce benim daha önce yaptığım ya da bana hali hazırda para kazandıran işlerden bahsedeceğim. Bu yüzden zorluk seviyelerine göre yaptığım değerlendirmede işlerin sıralamaları karışık olabilir. Ben e-ticareti üçe ayırarak anlatmaya çalışacağım. Bunlardan birincisi stoklu e-ticaret, İkincisi stoksuz yani dropshipping iş modeliyle yapılan e-ticaret ve üçüncüsü de pazar yerlerini kullanarak satış yapmak. Stoklu e-ticaret çok basit bir şekilde tedarikçinizden ürünü toplu şekilde alıp bir yerde depolayıp mağazanız üzerinden satış yapmanızdır. Stoksuz yani dropshipping modelini kullanarak yaptığınız e-ticarette bu da aslında bir iş modeli değildir de dropshipping bir iş modeli değildir de bir teslimat modelidir. Bizim bu modelle yaptığımızda satacağımız ürünleri bulmak, kendi web sitemiz üzerinden reklam, tanıtım ve pazarlama faaliyetleriyle potansiyel müşterilerimize sunmak ve müşterimiz de bizden ürünü alınca biz de tedarikçimizden ürünü alarak direkt olarak müşterimize tedarikçimizden göndermemizdir. En basit tanımıyla dropshipping budur. Bir de bunların dışında pazar yerlerinde satış yaparak da e ticaret yapabilirsiniz. Ben bu üç iş modeli arasında dropshipping üzerinde duracağım. Çünkü benim de başlangıçta kullandığım iş modeli buydu. Ve aslında hala bugün bulunduğum seviyede bile yeni bir ürünü satmaya karar verdiğimde önce dropshipping modeliyle test ediyorum. Çünkü bunun nedeni de çok basit bir şekilde stoklu e-ticaretle kıyasladığınızda öncelikle o nakit akışınızı etkilemeyecek bir stok alımı yapmak zorunda olmayışınızdır. Çünkü bazen evet bir ürünü satmaya karar veriyorsunuz ama ürünü satıp satmayacağından emin olamayabiliyorsunuz. Hedef müşterinizin o ürüne ilgi göstermeyebiliyor ya da o ürünü satmak için harcayacağınız parayı öngöremeyebiliyorsunuz ya da satsanız bile çok da uğraşmaya değer bir ürün olmayabiliyor. Bu yüzden seviyeniz ne olursa olsun e ticaret yapmaya karar verdiğinizde dropshipping modelini kullanmanızı ben şahsen tavsiye ediyorum.
Bir de bu iş modelini Amazon, Trendyol gibi pazar yerleriyle kıyasladığınızda da ben kendi deneyimlerime dayanarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben yaklaşık altı yıldır bu iş üzerinde çalışma yapan biri olarak pazar yerlerini açıkçası pek de sevmiyorum ve ürünlerimi satmak için de tercih etmiyorum. Evet, pazar yerlerinde satış yaparak çok ciddi gelir elde eden insanlar var. Bu, bu bir gerçek. Fakat müşterinin sürekli haklı bulunması, işte istedikleri zaman paralara el koyabilmeleri, istedikleri zaman hesabınıza müdahale etmeleri, buy box gibi bir modelin olması, müşterilerin hiçbir zaman sizin değil de kullandığınız o platformun müşterisi olması, onların datana ulaşmamanız, bunun gibi nedenlerden dolayı ben pazar yerlerini çok sevmiyorum. Yani bir açıdan teknik olarak evet biz kendi işimizi yapıyoruz ama yapıyor oluyoruz ama sanki hala başımıza bir patron varmış gibi çalışıyoruz. Bu yüzden benim tavsiyem özellikle yeni başlayan biriyseniz dropshipping modelini kullanmanızdır. Bunu zorluk seviyesine göre değerlendirirsek aslında bu işe girmeniz çok da aşırı derecede zor değildir. Sadece satacağınız ürünü bulmanız ve o ürünü satmak için yapacağınız tanıtım pazarlama faaliyetlerini öğrenmeniz gerekiyor. Eğer bu atacağınız adımları öğrenirseniz aslında çok da karmaşık bir iş değildir. Zamansal ve parasal yatırım derecesine göre de ortalama bir seviyede diyebilirim. Çünkü aslında o ilk ürününüzü satana kadar bir yatırım yapıyorsunuz ve ürünlerinizi satmaya başlayınca da mantıken gelen para üzerinden işinizi yürütme şansınız oluyor. Ama tabii özellikle deneme yanılma yoluyla öğreniyorsanız bu işi o ilk başta birazcık para harcamanız gerekebilir. Aylık on bin dolara ulaşma hızı olarak değerlendirirsek de bunu bir örnekle açıklayacağım. Eğer elli dolarlık bir ürün satıyorsanız ayda iki yüz ürün satmanız gerekiyor. Bu da bir günde yaklaşık yedi ürün yapar. Tabii ki de bu gelirin tamamı kar olmuyor. Sattığınız ürünün maliyetine göre, o ürünü satmak için harcadığınız miktara göre kar marjınız değişiyor. Fakat günde yedi ürün satmak çok da zor bir iş değildir. Önemli olan burada bu satışları alırken karlı seviyede kalmayı öğrenmeniz olacaktır. İkinci bahsedeceğim iş modeli bir dijital pazarlama ajansı kurmak. Dijital pazarlama ajansı aslında benim de e-ticarete başlamadan önce yaptığım bir iş modeliydi ve bugün de hala gelir kaynaklarımdan bir tanesi. Benim hem Türkiye'de hem Macaristan'da farklı alanlarda hizmet verdiğim iki ayrı ajansım var. Ve şimdi de size bu işi açıklarken de yine sağladığınız hizmetleri teslimat şekillerine göre ikiye ayırarak açıklamaya çalışacağım. Ama ondan öncesinde dijital pazarlama ajansı içerisinde ne gibi hizmetler sunabiliriz biz? Örneğin sosyal medya yönetimi yapabiliriz. İşte Facebook, TikTok, Google reklam yönetimi yapabiliriz. İçerik üretimi yapabiliriz. S E O çalışmaları yapabiliriz. Belki funnel building hizmeti verebiliriz. Grafik tasarım çalışmaları yapabiliriz. Bunlar gibi aslında dijital pazarlama ajansı altında sunabileceğimiz onlarca farklı hizmet bulunmaktadır. Ve ben kesinlikle bu işin de talebi artan ve büyüyen bir iş modeli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çok basit bir şekilde dünya gitgide dijitalleşiyor.
Ve ihtiyaç da buna bağlı olarak tabii ki de artıyor. Bu işe başlarken de yapmanız gereken hangi hizmeti kimler için sunacağınıza ve hangi teslimat şeklini kullanacağınıza karar vermenizdir. Yani burada ne demek istiyorum? Örneğin ben kendi ajansımda, Macaristan'daki ajansımda kendi uzmanlık alanım olan e-ticaret ve hizmet bazlı ürünlerin satışıyla alakalı işte belirli seviyedeki firmaların satışlarını ücretli reklamlar ve funnel'lar kullanarak arttırmak üzere bir hizmet sunuyorum. Bu benim kendi kategorim, yani nişim. Siz de başlarken bu şekilde kendinize bir niş, bir hizmet alanı belirlemeniz gerekiyor. İkinci karar vermeniz gereken de bu işin teslimatını nasıl yapacağınızdır. Burada demek istediğim de şu: e-ticarette dropshipping metodunu kullanabileceğiniz gibi dijital pazarlama ajansınızda da drop servicing ya da arbitraj yapabilirsiniz. Burada da aynı dropshipping'de olduğu gibi yaptığınız belirli bir konuda yeteneği olan kişinin sunduğu hizmeti sizin de kendi ajansınız altında müşterinize sunmanız oluyor. Ve bu tabii ki de bu müşteriniz o hizmeti sizden satın alınca siz de çalıştığınız kişiyle proje bazlı ya da freelancer olarak anlaşıp o müşterinize o hizmeti teslim etmesini sağlıyorsunuz. Ben buna örnek olarak da Türkiye'deki ajansımı örnek verebilirim. Biz bu ajansımızda ürün fotoğrafçılığı ve video çekimleriyle ilgili bir hizmet veriyoruz. Ama ben bir fotoğrafçı ya da videographer olmadığım için e, o alanda konusunun uzmanı kişiyle <laughs> çalışıyorum. Ve benim yaptığımsa, bu ajansa katkımsa kendi reklam ve pazarlama yeteneklerimi kullanarak ajansa daha fazla müşteri bulmak oluyor. Siz de bu şekilde öncelikle kime hizmet vereceğinizi, daha sonrasında da kendi yeteneklerinize ait bir hizmeti mi yoksa freelancer olarak anlaştığınız kişinin hizmetini sunacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Bu işi zorluk seviyesine göre değerlendirirsek kesinlikle yeni başlayan biri olsanız dahi girmesi kolay bir iştir. Çünkü yapmanız gereken aslında hizmet vereceğiniz alandaki konuyu ya da veya nasıl müşteri bulacağınızı öğrenmek olacaktır. Bu alandan değerlendirdiğimizde başlaması gayet kolay bir iştir. Zamansal ve parasal yatırım açısından da ortalama bir seviyede diyebilirim. Çünkü eğer siz kendi yaptığınız işi sunacaksanız bu işi öğrenmeyle alakalı zamanınızı ve paranızı harcamanız gerekebilir. Ve tabii yine müşterinizi bulabilmeniz için de reklam tanıtım çalışmalarına zaman ve parasal yatırım yapmanız gerekecektir. Ve aylık on bin dolar gelir seviyesine ulaşma hızıyla alakalı değerlendirirsek de yine hızlı olacaktır. Çünkü sunduğunuz hizmetlerin değeri ortalama beş yüz dolar ile on bin dolar gibi rakamlar arasında değişebileceği için eğer ortalama iki bin dolar değerinde bir hizmet sunuyorsanız sadece beş müşterinizin olması size aylık on bin dolar gibi bir gelir sağlayacaktır. Üçüncü iş modeli Info Products, Türkçe adıyla bilginizi sunduğunuz ürünleri satmak. Herhangi bir konuda sahip olduğunuz bilginizi ve tecrübenizi birçok farklı ürün şeklinde müşterinize sunabilirsiniz.
Bu ürünler bir kurs olabilir, eğitim programı olabilir, bir workshop olabilir, e-kitap olabilir ya da bir community, yani bir topluluk oluşturup buradan da bilgilerinizi kitlenize sunabilirsiniz. Ve bu ürünleri sunabileceğiniz çok da fazla konu bulunmaktadır. Yani eğer güzel yemek yapmasını biliyorsanız bununla alakalı tecrübelerinizi de aktarabilirsiniz. Ya da eğer iyi bir fotoğrafçıysanız belki tekniklerinizi öğrettiğiniz bir topluluk oluşturabilirsiniz. Ya da eğer benim gibi bir konu hakkında uzmanlığınız varsa bilgilerinizi ve tecrübelerinizi aktardığınız bir program oluşturabilirsiniz ve bu programı da o konu hakkında daha detaylı öğrenmek isteyen kişilere sunabilirsiniz. Ve aslında baktığınızda da her birimiz farklı farklı alanlarda o işlerin uzmanlarının tecrübelerine ihtiyaç duyabiliyoruz. Yani örneğin evet ben belki e-ticaret alanında eğitim verebilecek kadar profesyonel olabilirim. Fakat eğer yemek yapmasını bilmiyorsam da bunu da gidip o işin uzmanından öğrenmek isteyebilirim. Ve e, tam da bu yüzden bu iş modeli milyarlarca dolarlık bir endüstri ve giderek de büyüyen bir iş modeli haline gelmiş bulunmakta. Fakat bu iş modeliyle alakalı hassasiyetimizi korumamız gereken bir konu var. Ki o da biz eğer bir konu hakkında diğer kişilerin faydalanabileceği bir ürün, bir eğitim sunuyorsak bu konu hakkında gerçekten bilgili ve tecrübeli olduğumuzdan emin olmalıyız. Aksi takdirde hiçbir tecrübemizin olmadığı ya da yeterli bilgimizin olmadığı halde biliyormuş gibi yapıp insanlara bu ürünlerimizi sunarsak bu birazcık dolandırıcılık olur. Özellikle benim hizmet verdiğim konu içinde bu tarz kişiler çok fazla olduğu için böyle bir uyarı yapmak istedim. Yani eğer siz bu iş modeliyle alakalı bir ürün sunmak istiyorsanız konuştuğunuz konu hakkında gerçekten bilginizin ve tecrübenizin olduğunun, yeterli olduğundan emin olmalısınız. Ya da tam tersi siz eğer bir konu hakkında sizden daha profesyonel birinden eğitim almak istiyorsanız da o kişinin gerçekten profesyonel olduğundan ve kanıtlanmış başarılı olduğundan emin olmalısınız. Ama diyelim ki sizin herhangi bir konu hakkında bir uzmanlığınız yok ama siz yine de bu iş modeli üzerine bir çalışma yapmak istiyorsunuz. O halde gerçekten bu işin uzmanları ile çalışarak o ve onların adıyla o programları sunabilirsiniz. Bu en azından birazcık daha etik bir çalışma olmuş olur. Bu söylediğime de çok bariz bir örnek, offline bir örnek olarak Türkiye'deki dershaneleri gösterebiliriz. Bu işi zorluk seviyesine göre değerlendirirsek ilk giriş kısmı biraz zor olabilir. Çünkü sunacağınız ürünü ya da hizmeti oluşturmak için ciddi bir zaman harcarsınız. Örneğin ben kendi programıma şu anki haline getirebilmek için tam bir sene çalıştım. Tabii ki de bir senenin tamamında çalışmadım ama ilk versiyonunu oluşturmam, daha sonra küçük bir grupla test etmem, daha sonra geliştirmem, işte bu derslerin oluşturulması, çekilmesi vesaire yaklaşık bir seneye yayılan bir süremi aldı. Bu yüzden sizin de oluşturacağınız ürüne ve konunun da derinliğine göre farklı süreler harcamanız gerekecektir. Parasal yatırım konusunda da aslında çok da büyük bir yatırım yapmanıza gerek yok. Bu da tabii ki de oluşturacağınız ürüne göre değişkenlik gösterecektir. Yani eğer sadece bir e-kitap ya da bir online workshop oluşturacaksanız bunların maliyetleri benim yaptığım gibi yüzden fazla videonun çekildiği bir programa getirmekten çok daha az olacaktır. Bu yüzden değişkenlik gösterir.
on bin dolara ulaşma hızı açısından da buna da ortalama seviyede bir değer veririm. Çünkü sizin uzmanlığınız, ürününüzün efektifliği, insanların bu üründen faydalanma şekli sizin ne kadar hızlı ürünlerinizi satabileceğinizi etkileyen bir konu olacaktır. Bu yüzden orta seviyede bir değerlendirme yapabiliriz. Dördüncü iş modeli Affiliate Marketing. Affiliate Marketing yine çok konuşulan işlerden bir tanesi. Bu işte de çok basit bir şekilde siz başkalarının ürünleri ya da hizmetleri için satış yaparsınız. Siz sadece aradaki o tanıtım ve pazarlama faaliyetlerini yürütürsünüz ve sizin referanslarınızla elde edilen her gelir üzerinden de belirli bir oranda komisyon alırsınız. Aslında ben affiliate marketingi ürün satma açısından çok da sevmiyorum. Çünkü ben eğer aynı çalışmayı yapacaksam kendi ürünümü satmayı tercih edebilirim. Belki bu haliyle kabul edilebilir şekli şu aralar çok meşhur olan Amazon Associates ve viral videoları kullanmak olabilir. Burada da yapılan Amazon'dan ürünleri alıp TikTok ve Instagram Reels için sürekli olarak videolar çekip daha sonra da bu ürünlerin affiliate linklerini paylaşmak ve buradan komisyon geliri elde etmek. Bunu Türkiye'de de Trendyol üzerinden birçok influencer uyguluyor. Burada siz hali hazırdaki kitlenize ya da oluşturacağınız viral videolar ile kitlelere bu ürünleri sunduğunuzda bir maddi yatırım olmaya yapmayacağınız için belki e, o anlamda mantıklı olabilir dedim ama burada da yine Amazon vesaire gibi platformlar çok küçük komisyon oranları teklif ediyorlar. Yani eğer çok bol vakti olan biriyseniz ya da hali hazırda bir kitleniz varsa belki bu haliyle deneyebilirsiniz. Fakat benim affiliate market, marketingte sevdiğim model ya da daha önce deneyimlediğim model yüksek ücretli hizmetlerin satışını yapmaktır. Burada diğer ürünler gibi, diğer ürünler için yapacağınız gibi bloglar, kitle oluşturma çalışmaları vesaire yapmanıza gerek kalmayacaktır. Gayet funnel'lar, ücretli reklamlar ve görüşmelerle satışlarınızı yapabilirsiniz. Ve bu satacağınız ürünlerin ya da hizmetlerin de değerleri çok yüksek olacağı için sizin de alacağınız komisyonlar minimum birkaç yüz dolar seviyesinde olacaktır. Bu haliyle bence kesinlikle yapılabilir bir iştir. Ben de bu yüzden kendi programıma ait affiliate olmak isteyenlere çok yüksek oranlar teklif ediyorum ki onlar da her bir satışlarından ciddi bir gelir elde edebilsinler. Bu son haliyle, son anlattığım haliyle affiliate marketing aslında çok da e, girmesi kolay bir iş değildir. Çünkü her yüksek ücretli ürün ya da hizmetlerin sağlayıcıları rastgele affiliate kabul etmiyorlar ve sizin de satış, pazarlama, ikna yeteneklerinizi gerçekten geliştirmeniz gerekecektir. Zamansal e, ve parasal yatırım açısından değerlendirirsek buna ortalama bir değer veririm. on bin dolara ulaşma hızı açısından da yine buna da ortalama bir değer veririm. Çünkü her ne kadar sizin satacağınız ürünün değeri ya da kazancınız yüksek olacak olsa da kullanacağınız yönteme göre satış alma süreniz biraz değişecektir. Bu dört iş modeli benim ya şu an hali hazırda üzerinde çalıştığım gelir kaynağım olan ya da daha önce deneyimlediğim ve sizin de deneyimleyebileceğiniz iş modelleriydi. Sırada açıklayacağım üç iş modeli de benim özellikle bu dönemde kesinlikle yapılmasını mantıklı bulduğum ve tamamen başlangıç seviyesine uygun iş modelleri olacak.
Buna göre beşinci iş modeli YouTube. Ee, gördüğünüz üzere bu benim de yeni deneyimlemeye başladığım bir iş. Ee, aslında ben YouTube'u reklam gelirleri kısmından değil de personal brand, yani kişisel marka geliştirme açısından değerlendireceğim. Çünkü herhangi bir konuda içerikler üretip AdSense üzerinden de gelir elde edebilirsiniz. Fakat YouTube sizin gelir elde etmeye başlamanız için sizden bin abone ve dört bin saatlik bir izlenme talep ediyor. Bu seviyeye gelmek ve reklam gelirleri üzerinden de düzenli gelir elde etmeye başlamak biraz uzun süre alabilir ve belki daha anca daha sonrasında bir kitleniz oluşmaya başladığında ve düzenli izlenme almaya başlayınca işte sponsorluklar, işbirlikleri üzerinden ekstra gelirler elde etmeye başlayabilirsiniz. Fakat dediğim gibi bunun için gayet sabırlı ve istikrarlı bir şekilde çalışmanız gerekecektir. Benim üzerinde durmak istediğim alan genel olarak YouTube ve diğer sosyal medya uygulamalarını kullanarak kişisel markanızı geliştirmenizdir. Ben bugüne kadar kişisel markamı geliştirmek adına çok büyük çalışmalar yapmamıştım. Ama yine de işte birkaç sene öncesinde Facebook gruplarında, daha sonrasında WhatsApp gruplarında, daha sonrasında da Instagram'da kendi yolculuğumu, tecrübelerimi zaman buldukça paylaşıyordum. Ve ben her ne kadar o zaman çok büyük bir kitleye ulaşmasam da bu sayede tanıştığım insanlarla beraber hem çok fazla para kazanma şansım oldu, hem çok güzel arkadaşlıklar kurdum, hem de çok fazla insanın hayatına dokunma şansı yakaladım. Bu açıdan kişisel markanızı geliştirmenizi ben açıkçası değerli buluyorum. Ve baktığınızda bugün en çok tükettiğimiz şeylerden bir tanesi de içerik. Bu yüzden kullanımı artan bir alanda tüketici konumundan üretici konumuna geçmenin de gayet akıllıca olduğunu düşünüyorum. Bu işin zorluk seviyesini düşünürseniz içerikleri üretmek benim şu anki <laughs> deneyimime göre çok da kolay olmayabilir. Ben kendi kanalımda şu anda çok fazla estetik açıdan işte görsel şölen yaratan çekimler yapmıyorum. Burada çok basit bir setup'ım var ama sizlere eğitici, işe yarar bilgiler vermeye çalıştığım için belki bıraksanız günlerce konuşacağım konuları on dakika ile otuz dakika arasında sığdırmak ve bunu da sizleri sıkmadan yapmaya çalışmak ve aynı zamanda da gerekli tüm bilgiyi, o değeri de almış olduğunuzdan emin olmak açıkçası beni birazcık zorladı. Bu yüzden bu zorluk seviyesini ben kanalınızın konusuna göre değişeceğini düşünüyorum. Zamansal ve parasal yatırım olarak da zamansal olarak kesinlikle ciddi bir yatırım yapmanız gerekiyor. Parasal yatırım açısından çok düşük bir yatırımla belki sadece telefonunuz ve sesinizi düzgün alacak bir mikrofon ile bile bu işe başlayabilirsiniz. on bin dolara ulaşma hızı açısından değerlendirirsek de eğer amacınız AdSense ve sponsorluklar üzerinden gelir elde etmek ise bu biraz zaman alabilir. Fakat kitlenize sunabileceğiniz sizin başka hizmetleriniz, ürünleriniz varsa bu süreyi çok daha kısaltabilirsiniz. Altıncı iş modeli U G C Content Creator. Yine içerik üretimi ile ilgili bir iş modeli.
U G C içerikler açılımıyla User Generated Content, yani e, kullanıcı tarafından oluşturulmuş içerik anlamına gelmektedir. Ve bu tarz içerikler şu anda özellikle e-ticaret ve hizmet bazlı ürünlerin e, reklam ve tanıtımlarında çok fazla kullanılmaktadır. Çünkü tüketiciler gün içerisinde birçok benzer ürün ya da hizmetle karşılaşıyorlar ve aralarında ilgi duydukları bir ürün olursa da satın almadan önce o ürünün kullanıcılarının yorumlarına, satıcı hakkında yazılanlara bakıyorlar. Biz e-ticaret yapanlar olarak U G C içeriklerde yaptığımızda biz kullanıcı yorumları içeren gerçek bir kişi tarafından oluşturulmuş içerikler oluşturarak bunları reklamlarımızda kullanıyoruz. Ben bu yöntemi gerçekten kendi e-ticaret mağazalarım içerisinde çok sık kullanıyorum ve eğitim programıma katılan arkadaşlara da sürekli olarak bu tarz içerikler kullanarak ürünlerin tanıtmalarını öneriyorum. Ve benim gibi birçok ürün satan ya da hizmet satan kişiler de her geçen gün daha fazla bu tarz içeriklere ihtiyaç duyuyorlar. Bu da bu içeriklerin oluşturulması için çok güzel ve büyüyen bir pazar oluşturmuş oluyor. Bu yüzden benim önerim de eğer biraz kamera karşısında rahat olabiliyorsanız, TikTok ve Instagram kullanmayı biliyorsanız bu tarz içerikler üretmeyi kesinlikle düşünebilirsiniz. Ve eğer İngilizceniz de iyi ise yurt dışındaki firmalara hizmet vererek kazancınızı çok daha fazla katlayabilirsiniz. Çünkü şu anda bu U G C içerikleri üreten kişiler bir dakikanın altındaki içeriklere yaklaşık elli dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir ücret talep ediyorlar. Ve sadece birazcık yetenekli olan ya da iyi bir yetenek edit yapmasını bilen kişilerin de aylık takvimleri full dolu. Bu yüzden U G C içerik oluşturma da kesinlikle değerlendirebileceğiniz işlerden bir tanesidir. Zorluk ve yatırım seviyesine göre aslında değerlendirdiğinizde hiç de zor değildir ve sadece telefonunuzun olması genellikle yeterli oluyor bu hizmeti verebilmeniz için. Ama on bin dolar seviyesine ulaşma hızınızı birazcık ortalamanın altında değerlendiririm. Çünkü içeriklerinizi üretirken ne kadar yaratıcı olduğunuz, rahatlığınız, edit bilginiz, kullandığınız dilde akıcı olmanız sizin daha fazla iş almanızı etkileyecek konulardır. Ve bir süre kendinize referans olacak bir portfolyo oluşturacak seviyeye gelene kadar da biraz zaman harcamanız gerekebilir. Yedinci ve son iş modeli olarak da V A, yani Virtual Assistant, yani sanal asistan olmayı söyleyebilirim. Ee, sanal asistan ne yapar? Aslında kendi ajansınız altında verdiğiniz hizmetler gibi belirli alanlarda firmalara hizmetler verirsiniz. Ve bu hizmetin talep görmesinin nedeni de bu hizmete ihtiyaç duyan kişilerin hizmet ücreti dışında bir eleman işe almanın maliyetlerini azaltmak için V A'ler ile çalışmayı tercih ederler. Ve işin iyi kısmı da birçok kişi çalıştıkları V A'leri o alanda eğitirler. Bu yüzden özellikle başlangıç seviyesindeyseniz ve belirli bir alanda çalışma yapmak istiyorsanız ve yetenekleriniz, tecrübeleriniz yüzünden de ajansınız altında hizmet verecek müşteriyi bulamıyorsanız ya da çok basit bir şekilde kendinizi o seviyede hissetmiyorsanız Bir V A olarak çalışabilir ve o alanda çalışırken de öğrenebilirsiniz. Bu açıdan gayet mantıklı bir iş modelidir. Ben de buna örnek olarak Türkiye'de birkaç sene önce biriyle tanışmıştım. Şu anda hatırlayabildiğim kadarıyla o kişi de önce eşiyle beraber başka bir dropshipping mağazasında V A olarak bir süre çalışmışlardı. Daha sonra da o iş üzerinde hem bilgi hem de para kazanınca kendileri kendi mağazalarında devam etmişlerdi. Bu açıdan değerli bir iştir. Hem de aslında başarılı mağazalar ve firmalar hep bir noktada sanal asistanlara ihtiyaç duyuyorlar. Örneğin ben kendi mağazalarımda eğer belirli bir seviyeye geldikten sonra sanal asistanlar işe almazsam açıkçası o işi büyütemem. Bunu siz de eğer e-ticaret üzerine, dropshipping üzerine çalışmalar yaparsanız deneyimleyeceksiniz. Sizin de bir süre sonra farklı farklı alanlarda birilerine hep ihtiyaçlarınız olacak işinizi yürütebilmek için ve siz de V A'ler işe almaya başlıyor olacaksınız. Bu anlattığım yaklaşım açıkçası işveren kısmındakilerin çok da sevdiği bir şey değildir. Çünkü bir süre sonra bu kişiler işten kendileri ayrılırlar ve biz yine yeni kişiler aramaya başlarız. Ama ben kendime sadık ekip arkadaşları bulana kadar açıkçası bu durumu çok da fazla umursamadım ve şu anda da başlangıç seviyesindeki kişiler için yapılacak işlerden bahsettiğimizden dolayı da hala gayet mantıklı bir iş modeli olarak görüyorum. Bu işin zorluk derecesi de aslında çok yüksek değildir. Upwork gibi, Fiverr gibi, Facebook grupları gibi yerlerden ya da direkt firmalara ulaşarak bu işleri alabilirsiniz. Ama yine tabii hizmet vereceğiniz alanla alakalı biraz bilginiz ve yeteneklerinizin de olması lazım. Çünkü kimse tamamen sıfır seviyesindeki kişiyi işe almak isteyemeyebilir. Alsalar da bu gidip bir yerde maaşla çalışmaktan çok da farklı bir işe açıkçası dönüşmez. Zamansal ve parasal yatırım açısından değerlendirdiğinizde de iş yaparken harcayacağınız zaman dışında çok da fazla bir yatırım yapmanıza gerek yoktur. on bin dolara ulaşma hızı açısından değerlendirdiğinizde de bunu biraz düşük seviyelerde olacağını söyleyebilirim. Çünkü dediğim gibi ortalamanın biraz üstünde ücret talep eden edebilmeniz için en azından biraz yeteneğinizin olması lazım o konuda ve alacağınız freelance işlerin ücretlerine göre de sizin bu işlere ayıracağınız zamana göre de aylık on bin dolar seviyesine ulaşma süreniz birazcık zaman alabilir açıkçası. Evet, size ben benim daha önce deneyimlediğim ya da hala hazırda üzerinde çalışmalar yaparak para kazandığım ya da şu an için yapılmasını en mantıklı bulduğum toplam yedi işi sıraladım. Size yine bir yol haritası çıkarayım derken biraz uzun bir video çekmiş oldum ama umuyorum ki işinize yarayacak bilgiler verebilmişimdir ya da kafanızdaki karışıklıkları da giderebilmişimdir. Eğer bu saydığım işlerden herhangi birisini daha detaylı açmamı isterseniz lütfen bunu yorumlarda belirtin ya da eğer ki bu içerik size bir fikir verdiyse ve benzer şekilde daha fazla iş fikirlerinde açıklamamı isterseniz lütfen bunu da yorumlarda belirtin ve tabii ki eğer başka sorularınız olursa da bunu da yorumlarda ya da bana Instagram hesabımdan ulaşarak sorabilirsiniz. Çok yakın bir zamanda yeni bir video daha paylaşacağım. Onu da kaçırmamak için bu kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.